Hocabizde kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben kanalın coğrafya öğretmeni Onur Uçan. Bugün sizlerle birlikte coğrafyanın ilk konusu olan doğa ve insan konusunun 10 tane sorusunu çözeceğiz. Bu çözeceğimiz 10 tane soru ÖSYM formatında hazırlanmış ve ÖSYM'de çıkma olasılığı oldukça yüksek sorulardır. Hadi gençler, şimdi sizlerle birlikte coğrafyanın ilk konusu olan doğa ve insan konusunun sorularını çözmeye başlayalım. İlk sorumuz, yukarıda verilen yerlerin hangisinde yıl içinde mevsime bağlı olarak elbise değiştirme ihtiyacı daha fazladır? Bakın gençler dikkat. Bir yerde elbise değişmeye ihtiyacı daha fazlaysa dikkat. Bu ne kutupta ne de ekvator bölgesindedir. Ekvatorda günlük ve yıllık olarak her gün nedir? Sıcaktır. Kutuplar ise günlük ve yıllık olarak her zaman nedir? Soğuktur. O zaman kutuptaki insanlar veya ekvatordaki insanlar çok fazla elbise değiştirme ihtiyacı duymazlar. Ama dünyada orta kuşak dediğimiz ılıman kuşakta ise 4 mevsim gözükür ve 4 mevsim gözükmesinden dolayı insanlar elbise değiştirme ihtiyacı daha yüksektir. Dikkat kuzularım, biz dünya haritası gördüğümüz zaman hiçbir şey bilmiyorsak bile ne yapacağız? Şu Brezilya'nın olduğu yerden bir çıkıntıdan ekvator çizgisini çekeceğiz. Bakın dikkat, 1 numara ve 2 numara yer ekvatorda kaldı. O zaman yıl boyunca sıcak olduğu için bu adamlar elbise değiştirme ihtiyacı yoktur. 90 derece, 80 ve 90 derece enlemleri ise soğuk kutup kuşağı olarak geçtiği için 4 numara ve 5 numara ise yıl boyunca soğuktur. O yüzden bunlar da elbise değiştirme ihtiyaçları yoktur. Ama 3 numara yer ise orta kuşak olarak geçmektedir. Orta kuşakta 4 mevsim gözüktüğü için bu adamlar elbise değiştirme ihtiyaçları daha yüksektir. İlk sorumuzun cevabı C şıkkı olarak geçmektedir. İkinci sorumuza baktığımız zaman nüfus ve sanayinin fazla olduğu yerlerde insanın doğaya müdahalesi ve değiştirme gücü daha fazladır. Buna göre aşağıda verilen yerlerin hangisinde insan müdahalesi daha fazla olarak geçmekte? Bakın dikkat, insanın müdahalesinin fazla olabilmesi için nüfusun ne olması gerekiyor? Fazla olması gerekiyor. Hakkari bölgesinde nüfus oldukça azdır. C bölgesindeki Teke Platosu ve B bölgesindeki Taşeli Platosu'nda ise nüfus oldukça azdır. Erzurum, Kars, Ardahan yüksek bir plato olduğu için insan bakımından ve nüfus bakımından oldukça azdır. Ama Türkiye'nin nüfus politikasının ve nüfusun en fazla olduğu bölge D olarak gösterilen ve İstanbul'un da içinde bulunduğu Erzurum, İstanbul'un da içinde bulunduğu Çatalca Kocaeli Platosu olarak geçmekte. O yüzden sorumuzun cevabı D şıkkı olarak geçmektedir.
Üçüncü sorumuza baktığımız zaman bakın gençler dikkat, bu soru 2019 ÖSYM sorusu olarak geldi karşınıza. Bize fiziki coğrafyayı vermiş, bir de beşeri coğrafyayı vermiş. Hangi bilim dalları nereye eşleşmesi gerekiyor, bunu bulmamız gerekiyor. Fiziki coğrafyaya baktığımız zaman jeoloji yer şekilleri bilimi, yani yerin iç kısmını inceleyen bir bilim dalı olarak geçer. Kartografya harita bilimi olarak geçmekte. Sanayi coğrafyası beşeri coğrafya, A şıkkını eledim. Jeomorfoloji yer şekilleri bilimi, bu kalabilir. Sağlık coğrafyası beşeri bir coğrafya olarak geçer. C şıkkını eledim. Hidrografya H2O'dan aklınıza gelsin. Bu da ne olarak geçiyordu? Sular coğrafyası. Bu da bir fiziki coğrafya. Bu da kalabilir. Turizm coğrafyası beşeri bir coğrafyadır. O zaman A, C ve E şıklarımız elenmiş oldu. Şimdi B ve D'deki beşeri coğrafyaya bakmamız gerekiyor. Nüfus coğrafyası ve tarım coğrafyası vermiş. Doğal afetler coğrafyası fiziki coğrafya konusu olarak geçer. Kültürel coğrafya ise beşeri coğrafya olarak geçmektedir. Sorumuzun cevabı ise D şıkkı olarak geçmekte. Hatırlatıyorum kuzularım, 2019 ÖSYM'de çıkan bir soru. O yüzden çok çok dikkatli olmanız gerekiyor. Böyle sorular genellikle karşınıza veya test kitaplarınızda çıkabilir. Diğer sorumuza bakıyoruz. Eşleştirme sorusu. Coğrafya öğretmeni Onur Hoca öğrencilere aşağıdaki konularla ilgili ödev vermiştir. Buna göre coğrafyanın hangi bölümü hakkında ödev vermemiştir? Türkiye'nin akarsuları. Akarsu deyince aklınıza H2O gelecekti. Hangi bilim olarak geçiyordu? Hidrografya olarak geçmekteydi. A şıkkını eliyorum. Türkiye'nin dağları. Dikkat! Dağlar, ovalar ve platolar ne olarak geçiyordu? Yerin üstünde kalıyordu. Yani jeomorfoloji olarak geçmekteydi. D şıkkımı da eliyorum. Türkiye'de en fazla yağış alan yer. Yağış konusu klimatoloji veya meteoroloji olarak geçer. Şıklarımızda klimatoloji var. Klimatoloji şıkkını da elemiş oldum. Türkiye'nin bitki ve hayvan. Bitki ve hayvan biyocoğrafya olarak geçmekte. B şıkkını da eliyorum. Cevabımız E şıkkı olarak geçen jeolojidir. Jeoloji yerin altını inceleyen bilim dalı, jeomorfoloji ise yerin üstünü inceleyen bilim dalıdır. Sorumuzun cevabı E şıkkı olarak geçmekte. Aşağıda verilen bilim insanlarının hangisi coğrafya kaderdir kelimesini söylemiştir? 13. yüzyılda coğrafya kaderdir kelimesini söyleyen, cümlesini söyleyen kişi İbni Haldun olarak geçmekte. Sizce 21. yüzyılda hala coğrafya kader midir değil midir? Tabii ki de soru işareti. 13. yüzyılda İbni Haldun coğrafya kaderdir kelimesini, cümlesini kurmuştur. Sorumuzun cevabı C şıkkı olarak geçmekte. Yukarıda verilen numaralı metinlerin hangisinde coğrafyanın dağılış ilkesi kullanılmıştır? Dikkat! Benim dersimin en önemli prensibi dağılış ilkesi prensibi. Dağılış ilkesinin prensibinin sorusu ise nerede sorusu. Hadi kuzularım gelelim sorularımıza, cümlelerimize. Nerede sorusuna cevap veren bir şık var mı yok mu bakalım. Türkiye'de en fazla gözüken doğal afet heyelandır.
Nerede gözükür? Herhangi bir cevap alamadım. O zaman A şıkkımı elemiş oldum. Heyelan için arazinin eğimli, yağışın fazla ve toprağın kirli olması gerekiyor. Evet, doğru söylüyor. Nerede olmalıdır? Hala bir soru işareti alamadım. C şıkkına bakıyorum. Üçüncü cümleme Türkiye'de en fazla Karadeniz bölgesinde gözükür. Nerede gözükür? Karadeniz bölgesinde gözükür. O zaman nerede soruma bir bölge cevabı veya bir yer cevabı alabildim mi? Aldım. O zaman sorumun cevabı ne olarak geçiyor? Ceyhan olarak geçmekte. Dikkat kuzular. Dağılış ilkesi coğrafyanın en önemli prensibi ve nerede sorusuna cevap verdiği takdirde biz buna coğrafyanın dağılış ilkesi ismini vermekteyiz. Bu sorumuzun cevabı ise C şıkkı olarak geçmektedir. Bir diğer sorumuz ise yukarıda verilen yerlerin hangisinde doğal çevrenin insanlar üzerinde etkisi daha fazladır? Bakın kuzular dikkat. Eğer bir ülke gelişmiş bir ülke ise doğayla karşı ne yapabilir? Savaş açabilir. Ama bir ülke gelişmemiş bir ülke ise doğal koşulları ne yapması gerekiyor? Kabullenmesi gerekiyor. Bir numaralı yer ABD. ABD ekonomik olarak gelişmiş bir ülke olduğu için doğaya net bir şekilde savaş açıp doğayı değiştirebilir. 2 numaralı yer İngiltere bölgesi, doğayı değiştirme ihtimali oldukça yüksek bir yer olarak geçmekte. 3 numaralı yer Japonya. Japonya'da da sanayi ve teknoloji gelişmesinden dolayı doğayı değiştirme ihtimalleri bulunur. 4 numaralı yer ise arkadaşlar Somali olarak geçmekte. Somali fakir bir ülke. O yüzden doğal koşulları ne yapması gerekiyor? Kabullenmesi gerekiyor. O yüzden sorumuzun cevabı ise Denizli olarak geçmektedir. Diğer sorumuz ise yukarıda verilen yerlerin hangisi doğal koşullarla oluşmuştur? Dikkat! Ani harabeleri Kars bölgesinde bulunmakta, insan yapımıdır. Safranbolu evleri UNESCO Miras Listesi'nde bulunmakta Karabük'te, insan yapımıdır. Cumalı Kazık Bursa, bu da yine Osmanlı döneminden kalan insanlar tarafından yapılan bir eserdir. Efes Antik Kenti İzmir'de bulunmakta. Bu eser de bir insan tarafından, beşeri tarafından yapılmıştır. Ama Kapadokya ise akarsu ve volkanizma ile birlikte oluşan doğal bir yapıttır. O yüzden sorumuzun cevabı Kapadokya, yani Bursa olarak geçmektedir. Diğer sorumuza baktığımız zaman yukarıda verilen resimlerden hangisi coğrafyanın alt dalı ile ilgili görsel bulunmamaktadır? Birinci görsele baktığımız zaman Kapadokya'dan bir resim görülmekte. Kapadokya varsa ne olarak geçiyor? Turizm coğrafyası olarak geçmekte. 2 numaralı yerlerde sanayi bacaları gözüküyor. O zaman ne coğrafyası? Sanayi coğrafyası. 3 numaralı resimde insanlar bulunuyor. İnsanlar demek bizim için nüfus demektir. O zaman D şıkkını da eledim. Nüfus coğrafyasını görmüş olduk. Son resimde ise biçer döver görmektesiniz. Bu da ne coğrafyası? Tarım coğrafyası.
O zaman sorumuzun cevabı ulaşım coğrafyası ile ilgili herhangi bir bilgi olmadığı için sorumuzun cevabı C şıkkı olarak geçmekte. Yukarıda verilen yerlerin hangisinde ev yapım malzemesi olarak ahşap kullanır? Bakın kuzularım, bir soruda hiçbir şey bilmiyorsanız ve dünya haritası varsa öncelikle ne yapıyorduk? Ekvator çizgimizi Brezilya'nın şu çıkıntısından bir tane ekvator çizgisi çekiyorduk. Dikkat! Ekvatorda yağış az mı fazla mı? Ekvatorda yağış fazla. O zaman yağış fazlaysa, sıcaklık fazlaysa buranın bitki örtüsü ot mudur, orman mıdır? Tabii ki de ormandır. O zaman bitki örtüsü ormansa insanlar ne yapması gerekiyor evlerini? Ahşaptan yapması gerekiyor. 1, 2, 3 ve 5 numaralı yerlerde bitki örtüsü orman olmadığı için insanlar evlerini ya buzdan ya da kerpiçten yapmak zorundayken 4 numaralı yerde yağmur ormanları bulunmasından dolayı evlerini ağaçtan yapabilirler. Sorumuzun cevabı Denizli olarak geçmektedir. Dersimizin sonuna geldik gençler. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.